Merhaba arkadaşlar. Arıcılık Teknik Müdür Mustafa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız Kasım ayında otelin çatısından almış olduğumuz bir arımız vardı. Çoğu arkadaş yorum yapmıştı. Keşke bıraksaydın, arıyı mahvettin diye. Ve onun son durumunu paylaşmak istiyorum. Çünkü orada o arıları bıraktığımız zaman ilaçlanıp öldürülecekti. Çünkü müşterilere rahatsızlık verdiğinden dolayı biz de arımızı aldık. Ve bu arımızı arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Merak eden arkadaşlar olabilir. Bunu ruşete almıştık o zaman. Evet. Şöyle görüldüğü gibi arılarımız gayet güzel. Tabi bu kara kovan gibi oldu. Artık bu şekilde kekini de vermiştim buna. Kekini bitirmiş. Çünkü stoğu azdı o zaman. Şerbetle de besleme yapmıştım. Görüldüğü gibi şerbetin altına dalak asmış. Ve gayet sağlıklı ve mutlu gözüküyor. Tabi artık bunu bu şekilde bırakacağız. Kata çıkarken çıta atacağız. Ruşeti de altta kalacak o. Zaten ana otomatikman yukarı kata çıkacak. Ve bu durumda alttaki de kara kovan bal olmuş olacak. Kendi yapmış olduğu bal. Bu şekilde bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Görüldüğü gibi anamız ve arılarımız sağlıklı. Gayet de mutlu gözüküyorlar. Hatta şuradan önden de bir çekim yapmak istiyorum. Görüldüğü gibi gidiyorlar, geliyorlar. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Daha iyi videolarla karşınızda olabilmek için, herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın.